Evet, burada ilk sırayı göstermiştim size. 8 zincir çekip içerisine tam 12 tane trabzan oluşturduk. Tekrar üst sıraya geçtiğimizde de bir tekli iki çiftli yaptık. Üçüncü sırada yine aynı bir tekli bir çiftli, çünkü büzüşme olmaması gerekiyor. Siz elinizin ayarına göre gerekirse hepsini çiftli gidebilirsiniz bu ikinci sırada. Üçüncü sırada bir tekli bir çiftli yapın. Dördüncü sırada iki tekli iki çiftli yapın. Şurayı da üzerine alıp tek seferde çıkarın. Şimdi tamamladım ve boncuğumu da diktim, hatta tam şöyle orta kısmında, arka tarafta da şu şekilde tam ortada diktim. Şimdi bitiştirmeyi göstereyim ben size. Bu düz tarafı, bunun ters tarafını. Nereden yapacağız? Şu şekilde zincire gelmeden 10'ar tane bu, 10 tane bu tarafta, 10 tane de bu tarafta düz almıştık ya sadece üzerine. Onun tam bu dip kısmından şuradan. Yani yine sayabilirsiniz. Buradan 10 tanesini bırakıp şuradan başlayalım birleştirmeyi. Şu şekilde sıradaki zincire geldim mi? Tek seferde çıkarıyoruz. Karşıda aynı karşısına gelen zincirden bitiştiriyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ilk 10 tane burada bıraktım. Ta ki şuradaki ilk 10'a kadar yapıp gelelim. Şurada 10 tane kalana kadar. Evet, tamamladık. Bu ilk yaptığımızda arkada 3 renk kullanmıştık. Bu da şimdi yaptım. Bu şekilde. Bu şekilde. İçine kulaklığımızı koyalım. En azından çantada karışmadan hemen rahatlıkla alabilirsiniz gerektiğinde. Bu şekilde. İçerisine kulaklık koyuyoruz. Düğmede taktığımızda herhangi bir karışıklık falan olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu şekilde tamamladık. Size Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.